Selamünaleyküm arkadaşlar. Dersimiz İslam Mezhepler Tarihi ikinci ünite mezheplerin ortaya çıkış nedenleri. Şimdi bu ünitemizi tamamladıktan sonra ne tür kazanımlarımız olacak bunlara bakalım. Mezheplerin ortaya çıkış nedenlerini açıklayabileceğiz. Daha sonra mezheplerin ortaya çıkışında insan tabiatından kaynaklanan psikososyal faktörleri değerlendirebileceğiz. Farklı din, kültür ve medeniyetlerle olan etkileşimlerin mezheplerin doğuşuna nasıl etkide bulunduğunu ayırt edebileceğiz. Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin vefatından sonra Müslümanlar arasında ortaya çıkan sosyopolitik gelişmelerin mezheplerin doğuşuna nasıl etkide bulunduğunu açıklayabileceğiz. Bu ünitemizle alakalı anahtar, önemli anahtar kavramlarımız mezheplerin doğuşu, insan tabiatı, psikososyal, sosyopolitik, e, kültürlerle etkileşim, halife seçimleri, iç savaşlar bu ünitemizin önemli anahtar kavramlarıdır. Şimdi e, İslam Mezhepler Tarihinin ikinci ünitesi olan mezheplerin ortaya çıkış nedenleri hakkında giriş mahiyetinde şunları söyleyebiliriz. Şimdi İslam dini yirmi üç yıllık bir zaman diliminde Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'e gelen vahiylerle şekillenmiş ve tamamlanmış olan bir dindir. O yani Hazreti Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem hayattayken problemler vahiylerle açıklığa kavuşturuluyordu ve Hazreti Peygamber Efendimiz'in vefatıyla bu durumlar değişti. Müslümanlar siyasi, sosyal, ekonomik temelli pek çok problemle karşı karşıya kaldılar. Problemlerin çözümü noktasında farklı yaklaşımlar ve tutumlar ortaya çıktı. Ee, İslam toplumunun sınırlarının genişlemesi Müslümanların problemlerinin hem artmasına hem de içerik itibariyle farklılaşmasına sebep oldu. Bu problemlere karşı gösterilen tepkisel yaklaşımlar belirli topluluklar tarafından benimsenmesiyle mezhepler ortaya çıktı. Mezhepler din alanındaki farklılaşmaların birer ürünüdür ve içinde geliştikleri ortamın e, izlerini bünyelerinde taşımaktadırlar. Mezheplerin oluşumunda psikososyal, politik ve ekonomik pek çok unsur etkili olmuştur. Bu unsurlar belirli şahıslar veya fikirler etrafında odaklaşmalara yol açmış, böylece din anlayışı konusunda yer yer farklılaşmalar meydana gelmiştir. Ayrıca şu husus önemlidir. Mezheplerin din ile özdeşleştirilmesi kesinlikle doğru değildir değerli hocalarım. Bir mezhebin doğru bir şekilde anlaşılabilmesi için onu üreten ve ortaya çıkmasına yol açan sürecin doğru bir şekilde okunması gerekmektedir. Dolayısıyla bir mezhebin ortaya çıkışını tek bir insana veya tek bir olaya veya tek bir sebebe indirgemek e, doğru bir yaklaşım değildir. Mezheplerin ortaya çıkışına zemin hazırlayan ve gelişim sürecine doğrudan tesir eden psikososyal, dini, kültürel ve siyasi pek çok unsur bulunmaktadır. Bu ünitede bu unsurlar psikososyal ve sosyopolitik çerçevede iki başlık altında ele alınacaktır değerli hocalarım. Şimdi psikososyal ve politik kelimelerinin sözlük anlamlarını anlamaya çalışalım. Çünkü genelde bu terim anlamları sözlük anlamlarıyla yakından ilişkili oluyor. Şimdi psiko demek arkadaşlar, psiko ruhsal demek. Sosyalde bildiğimiz üzere çevresel faktörlerde sosyal terimiyle ifade ediliyor. Şimdi psikososyal dediğimizde çevresel faktörlerden ruhsal olarak etkilenmek kastedilir. Şimdi sos Şimdi sosyopolitik kavramına da bakacak olursak, sosyo dedik ya çevresel faktörler, çevre.
Politik dediğimiz zaman da devlet, e, politika, devlet politikaları aklımıza gelecek. Dolayısıyla sosyopolitik dediğimiz zaman e, devletin e, sosyal politikaları manası ortaya çıkar. Devletin sosyal politikalarını ifade eden kavram da sosyopolitiktir değerli hocalarım. Şimdi dedik ya e, bu ünitemizi psikososyal faktörler ve sosyopolitik faktörler olmak üzere iki başlık altında inceleyeceğiz diye. Şimdi psikososyal faktörleri incelemeye başlayalım. Dedik ya psikososyal faktörler e, çevresel faktörlerin insanı ruhsal olarak etkilemesi dedik. Temelde insanla ve temelde insanla ve insanın algılama biçimiyle ilişkili olan hususlardır psikososyal faktörler. Mezhepler söz konusu olduğunda bu husus fazlasıyla önem taşımaktadır. Zira mezhepler dinin insanlar tarafından anlaşılma biçimleri olup vahiy ve sünnetin yorumlanması ile gelişmişlerdir mezhepler. İnsan tek başına bir varlık değildir. Aksine toplumla olan ilişkisi çerçevesinde kendisini inşa eden sosyal bir varlıktır insan. Bu durum onun algılama biçimiyle de doğrudan ilişkilidir. Doğrudan onun algılamasını etkiler. Mezheplerin kurucusunun görüşleri etrafında oluşum ve taraftarları ile gelişim sürecinde hem bireysel hem de toplumsal olarak insan aktif rol oynamıştır. Ee, bu bağlamda psikososyal faktörlerle kastedilen tam da budur. Mezhepler bireysel ve toplumsal bir kişilik olarak insanın dini anlama ve yorumlama biçimlerinin zamanla kurumsallaşması üzerine kurulur mezhepler. İnsanın tabiatı ve yine insanın Kur'an naslarını algılama ve yorumlama şekli, ee, yine insanın ürünü olan başka kültür ve medeniyetlerle olan etkisi bu çerçevede ele alınacak ve söz konusu faktörlerin mezheplerin doğuşuyla olan ilgisi ortaya konulacaktır. Ee, şimdi psikososyal faktörler dedik ya, e, psikososyal faktörler arkadaşlar mezheplerin ortaya çıkışında psikososyal faktörler insan tabiatı, e, farklı din, kültür ve medeniyetlerle olan etkileşimler, daha sonra nasların tabiatı. Şimdi Ee, biz e, mezheplerin ortaya çıkışını daha iyi kavramak adına insan tabiatını e, daha e, detaylı inceleyeceğiz. E, daha sonra farklı din, kültür ve medeniyetlerle olan etkileşimleri inceleyeceğiz. Mezheplerin doğuşuna nasıl etkide bulunmuşlar. Daha sonra nasların tabiatını da yine bu bağlamda e, daha detaylı olarak inceleyeceğiz ki mezheplerin ortaya çıkışını daha iyi kavrayalım değerli hocalarım. Şimdi insan tabiatından başlayacak olursak, Ee, İslam mezheplerinin oluşumunda etkili olan unsurların başında insan tabiatından kaynaklanan farklılıklar gelmektedir. Her insan düşünce ve yaşam biçimleriyle bir diğerinden farklıdır. İnsanın inanç ve tutumlarının oluşumunda o insanın doğuştan sahip olduğu bireysel özelliklerin yanı sıra içinde yetiştiği kültürün ve sosyal ortamında rolü büyüktür. İnsanın yetişme tarzında eşlik eden unsurlar e, onun dini anlama sürecini de doğrudan etkilemektedir değerli hocalarım.
İslam'ın yayıldığı ortama bakıldığında insanın psikososyal eğilimleriyle yaşanan hızlı kültür değişimlerinin e, yeni dinin kabulünde ve anlaşılma biçimde son derece etkili olduğu görülmektedir. Buna en bariz örnek Medine'de farklı dine mensup kişilerle bile yaşama tecrübesine sahip olan Müslümanların İslam dinini anlama biçimleriyle çölden gelen bedevilerin din anlama biçimi aynı olmamıştır. Bedevilerin çöl ortamının ürünü olarak sert kişilik ve mizaçları yeni dini algılama biçimlerine de doğrudan tesir etmiş ve hariciliğin doğuşuna zemin hazırlamıştır. Değerli hocalarım. Bu yüzden İslam mezheplerinin doğru bir şekilde anlaşılabilmesi için insanın psikolojik eğilimleriyle e, zaman içerisinde maruz kaldığı sosyal değişim ve dönüşümlerin bilinmesi çok önemlidir değerli kardeşlerim. Şimdi e, farklı din, kültür ve medeniyetler ile olan etkileşimler sonucu e, dedik ya mezhepler ortaya çıkmıştır. İşte bunu da biraz daha yakından detaylı olarak inceleyelim. İslam dini Arap Yarımadası'nda doğmuştur. Arap Yarımadası'nın iklim koşullarının elverişli olmaması bu bölgede tek ve hakim bir uygarlığın oluşmasına engel olmuştur. Ee, bu bölgede dini açıdan Yahudilik, Hristiyanlık, Mecusilik ve putperestlik hakimdi. İslamiyet Mekke ve Medine sınırlarını aşıp geniş kitlelere ulaştıkça farklı din ve kültürlere mensup kişileri de kendi bünyesinde eritti. Yeni Müslüman olan kimselerin eski kültür ve yaşam biçimlerini belirli ölçüde muhafaza etmeleri farklı düşünce biçimlerine yol açtı ve zamanla mezheplerin ortaya çıkışını hızlandırdı. Bu farklı din ve kültürler. Ee, İslam sınırları coğrafi olarak genişledikçe yeni Müslüman olanlar aracılığıyla yeni kültür ve medeniyetler de İslam'a girmeye başladı. Örneğin Sasani kültüründeki yarı ilahi, e, yarı insani kral anlayışı İslam düşüncesine bazı Şii oluşumlarının zeminini oluşturdu. Mekke ve Medine İslam'ın merkezi olmaları dolayısıyla bir cazibe merkezine dönüştü ve çok fazla göç almaya başladı. Bu durum söz konusu şehirlerin nüfusunun kısa sürede artmasına ve demografik yapılarının yeniden şekillenmesine yol açtı. Ancak pek çok bedevi için şehir yaşamı ekonomik, siyasi ve kültürel açıdan sorunlarla doluydu. Bu bir anlamda hızlı ve baş döndürücü bir kültür değişimiydi. Bununla yeni duruma uyum sorunu da beraberinde geliyordu. İslam düşüncesinde ortaya çıkan siyasi ve itikadi ilk mezhep olan hariciler yeni duruma uyum sağlayamamanın en somut örneği olmuştur. Küfe gibi yeni kurulan şehirlerde farklı kültürlere sahip toplumlar yaşamaya başladı. Bu da çoğulcu ve katılımcı bir yaşam biçimini gerektiriyordu. Nitekim çoğulcu yaşama biçiminin en önemli temsilcilerinden olan Mürciye'nin de bu türden şehirlerde taban bulması tesadüf değildir. Müslümanların Yahudiler ve Hristiyanlarla olan etkileşimi genelde İslam düşüncesine, özelde ise İslam mezheplerinin ortaya çıkışına belirli ölçüde tesir etmiştir. Allah'ın sıfatları, kader, hüsn, kübuh gibi konularda Yahudi veya Hristiyan din adamlarıyla tartışmalara e, girilmiştir. Bu çaba hem kelam ilminin gelişmesine hem de Mutezile'nin ortaya çıkışına doğrudan etkide bulunmuştur. Başta Yunan medeniyeti olmak üzere çeşitli felsefi gelenekler de İslam düşüncesine ve mezheplerin doğuşuna etkide bulundu. Söz konusu medeniyetlere ait felsefi birikim İslam dünyasına aktarıldı. Bu durum alemin yaratılması, Allah'ın sıfatları gibi mevcut tartışmalara etkide bulunduğu gibi yeni konuların da tartışılmasını beraberinde getirdi. Mutezile bu tartışmaların en fazla içerisinde bulunan mezheptir. Mutezili alimler felsefecilerin tanrı tasavvuruna ve yaratma ile ilgili yaklaşımlarına karşı çıkan tutumlarıyla İslam kelamının şekillenmesi sürecine doğrudan katkıda bulunmuşlardır. Öte yandan Yunan ve Mısır medeniyetlerine ait felsefi birikim, Şii mezheplerden olan İsmaililiğin görüşlerinin şekillenmesine de doğrudan tesir etmiştir. Şimdi E, nasların tabiatı dedik ya, nasların tabiatı mezheplerin doğuşunda etkili olmuştur. Bunu da yakından inceleyelim. E, nasların mezheplerin ortaya çıkışı ve gelişimi açısından çok yönlü etkileri olmuştur. E, naslar kimi zaman görüş ayrılıklarının doğrudan sebebi olurken, kimi zaman da naslardan bağımsız olarak oluşan yaklaşım tarzlarının temellendirilmesinde kullanılmıştır. Yani e, bazen alimler veya görüş sahipleri bir nas'ı yorumlama şeklinde ikisi de farklı şekilde yorumlayınca, farklı sonuçlara varınca bu farklılıktan mezhepler oluşmuştur. Bazen de önceden naslardan bağımsız olarak bir ayrılık söz konusudur. Onlar da bu ayrılığını naslarla temellendirmeye çalışmışlardır. Aslında farklılaşmaya bizzat Kur'an kendisi imkan tanımaktadır. Çünkü Kur'an'da muhkem ayetlerin yanı sıra e, müteşabih olarak adlandırılan ve ne anlama geldiği hususunda doğrudan değerlendirmede bulunmanın mümkün olmadığı ayetlerde bulunmaktadır değerli hocalar. Muhkem ayet bildiğimiz üzere manası açık. Yani namaz kılın, e, işte harama yaklaşmayın. Bunlar manası açıktır ama e, müteşabihlerde arkadaşlar dediğimiz gibi hangi manaya geldi direkt söylemesi e, doğru değildir yani. Örneğin mücessime ve müşebbihe olarak adlandırılan mezhepler bu müteşabih ayetleri zahiri anlamları doğrultusunda yorumlamışlar ve Allah'a insanlardakine benzer tarzda uzuvlar nispet etmişlerdir. Yine nasların kendisinden kaynaklanmayan kimi görüş ayrılıkları da zaman zaman e, naslardan delil getirilerek doğrulanmaya çalışılmıştır. Buna örnek olarak Hariciler Hazreti Ali Efendimiz'i kötülemek için, Şiiler de Hazreti Ali Efendimiz'i yüceltmek için Kur'an ve e, sünnete başvurmuşlardır. Yine son dönemde ortaya çıkan Ahmedilik, Babilik, Bahailik gibi yeni mezhep ve dinlerin bile yaklaşımlarını Kur'an'a atıfta bulundurmaları nasların mezheplerin ortaya çıkışındaki rol göstermesi açısından önemlidir değerli hocalarım. Şimdi e, yukarıda dedik ya e, Psikososyal faktörler ve e, sosyopolitik faktörler diye. Şimdi psikososyal faktörler dediğimiz insan tabiatı, nasların tabiatı, farklı din, kültür ve medeniyetlere olan etkileşimler dedik. Bunu bitirdik. Şimdi e, az önce dedik ya bu ünitemizde e, mezheplerin ortaya çıkışını e, psikososyal ve sosyopolitik olmak üzere iki başlık altında inceleyeceğiz diye. E, şimdi E, psikososyal faktörleri bitirdik. E, sosyopolitik faktörlere beraberce göz atalım. İslam yirmi üç yıllık bir zaman diliminde Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'e inen vahiyler çerçevesinde toplumsal ve tarihsel olaylarla irtibatlı olarak tesis edilmiş bir dindir. Vahyin temel amacı insanın yaratıcı yeteneklerini aktif hale getirerek bir İslam toplumu oluşturmaktır. Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin altı yüz otuz iki yılındaki vefatıyla birlikte Müslümanlar ilk sınavlarını verdiler. Nedir bu ilk sınav? Hilafet meselesi. Hilafet meselesi yaşanan tartışmaların temelini oluşturdu. Bu belirsizlik ile sosyal ve siyasi içerikli anlaşmazlıklar kendisini gösterdi. Dört halife döneminde yaşanan bu çeşit anlaşmazlıklarda daha sonraki süreçte meydana gelecek siyasi ve itikadi mezheplerin doğuşuna doğrudan tesir etmiştir. İlk ortaya çıkan İlk ortaya çıkan farklılaşmaların genelde siyasi temelli olması, sosyopolitik gelişmelerin mezheplerin doğuşundaki rolünü teyit etmektedir. Örneğin e, imameti nas ve tayinle temellendiren Şiiler, Hazreti Ali Efendimiz dışındaki tüm halifelerin hilafetini geçersiz saymışlardır. Yine hariciler Hazreti Osman Efendimizin altı yılıyla e, Hazreti Ali Efendimizin tüm halifelik dönemini e, meşruiyet açısından geçersiz kabul etmişlerdir. Birbirlerine karşı savaşan Müslümanların bu dünyadaki ve ahiretteki durumunun ne olacağı ile ilgili tartışmalar hem hariciliğin hem mürciyenin hem de mutezilenin iman anlayışının şekillenmesinde doğrudan etkide bulunmuştur. Yine Hazreti Osman Efendimizin öldürülmesi, e, Cemel ve Sıffin gibi istenmeyen olayların Allah'ın takdiriyle mi yoksa Müslümanların hür iradesiyle mi gerçekleştiği noktasındaki tartışmalar özelde Cebriye ve Mutezile'nin ortaya çıkmasına sebep olmuş, genelde ise tüm mezheplerin kulların fiilleri görüşünü etkilemiştir. E, Hazreti Osman Efendimizin öldürülmesi, Cemel ve Sıffin savaşları. Mezheplerin doğuşuyla ilgili sosyopolitik faktörler Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin vefatından sonra özellikle de dört halife döneminde ortaya çıkan antlaşmazlıkları ifade etmektedir. Dolayısıyla bu dönemde halife, halife seçimleri, Hazreti Osman Efendimizin zamanındaki olaylar, e, Hazreti Ali dönemindeki e, Cemel ve Sıffin olayları ele alınacaktır. Şimdi dedik ya mezheplerin ortaya çıkışında halife seçimleri, Hazreti Osman Efendimizin dönemindeki olaylar, Cemel ve Sıffin savaşları, tahkim olayı etkilidir dedik. Ee, biz şimdi bu olaya daha e, iyi vakıf olabilmemiz açısından e, genelde de İslam tarihine atıfta bulunarak e, bu söz konusu dört tane kavramı daha detaylı bir şekilde inceleyelim.
Şimdi e, halife seçimi. Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin hastalığı sırasında Hazreti Ebu Bekir'e namaz kıldırması istisna tutulacak olursa herhangi birini yerine tayin etmemiştir. Halifelik için ilk girişim İslam tarihinde de anlattığımız üzere Ensar'dan gelmiştir. Ee, onlar Ensar olmaları sebebiyle bu işi kendilerinin e, hak ettiğini düşünmekteydiler. E, Sakifetü Beni Saide'de bir araya geldiler. Yani Sakifetü gölgelik çardak, e, Beni Saide, e, Saide oğullarının gölgeliğinde bir araya geldiler. E, ve Sad bin e, Ubade ismi üzerinde Ensar e, taraftarları uzlaştı. Yaşı ileri olmasına rağmen Sad bin Ubade bu teklifi kabul etti e, ve bu işin kendilerinin hakkı olduğunu temellendirmeye çalıştı. Hazreti Ömer, Hazreti Ömer, Hazreti Ebu Bekir ve Ebu Ubeyde hızlıca olay yerine geldiler. Karşılıklı anlayış içerisinde çözülebilmesi için müzakerelere başladı. Çetin tartışmalar yaşandı. Yapılan karşılıklı görüşmeler neticesinde Hazreti Ebu Bekir Efendimiz üzerinde uzlaşıldı. Sad bin Ubade hariç oradakiler Hazreti Ebu Bekir Efendimiz'e biat etti. Yine Hazreti Ali ve Haşimoğulları belli bir müddet sonra da olsa Hazreti Ebu Bekir Efendimiz'e biat ettiler. Şimdi halife seçimiyle ilgili Ee, önemli bir olay e, Gadir-i Hum olayı arkadaşlar. E, daha sonra mezhepleşecek olan Şiilik e, Hazreti Ali'nin nas ve tayin yolu daha sonra mezhepleşecek olan Şiilik Hazreti Ali'nin nas ve tayin yoluyla halife olarak atandığını, Hazreti Ebu Bekir'in bu e, Hazreti Ali Efendimizin hakkını gasp ettiğini ileriye sürmüştür. Nitekim Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem Gadir-i Hum denilen yerde ashabını toplayarak Hazreti Ali'nin kendisinin vasisi olduğunu dile getirmiş ve Hazreti Ali'nin halifeliğine işaret etmişti Şiilere göre. Ancak e, Hazreti Ebu Bekir ve Hazreti Ömer e, bu işi oldu bitiye getirerek onun hakkını gasp etmişlerdi. Onların bu tavrı yalnızca Hazreti Ebu Bekir'le sınırlı kalmadı. Hazreti Ömer ve Hazreti Osman'ı da gasip olarak değerlendirdiler. E, halife olduktan sonra Hazreti Ebubekir Efendimizin ilk işi mütenebbiler yani sahte peygamberler ve zekat vermeyenlerle mücadele etmek olmuştu. İslam tarihinde de anlattığımız üzere. Sonuçta istikrar sağlandı ve otorite boşluğu dolduruldu. İslam toplumu daha ileriye taşındı. İlk halife seçiminde yaşanan belirsizlik diğer halifelerin belirlenmesi sürecinde de farklı şekillerde kendisini gösterdi. Ancak en sorunsuz seçim ise Hazreti Ömer Efendimizin halifeliğiydi. Hazreti Ebu Bekir ve Hazreti Ömer dönemlerinde fetihler yoluyla İslam coğrafyasının sınırları oldukça genişledi. İslam toplumu siyasi ve iktisadi açıdan gelişti, hazine doldu ve toplum refahı arttı değerli hocalarım. Şimdi Şimdi ikinci ele alacağımız e, olay ise Hazreti Osman e, dönemindeki olaylar değerli hocalarım. E, şimdi fetih hareketlerinin sosyal ve kültürel açıdan bir mayalama işlevi gördüğü ve Hazreti Ali ile Osman dönemindeki kimi olumsuzlukların arka planı oluşturduğu rahatlıkla söylenebilir e, fetih hareketlerinin. E, Hazreti Ömer'in şehit edilmesi de sonrasında yaşanacak gerilimlerin habercisi niteliğindeydi. Ölmeden önce yani Hazreti Ömer Efendimiz ölmeden önce kendisine sorulmasına karşın doğrudan bir isme işaret etmeyerek bunu altı kişilik bir şura heyetine havale etti. Abdurrahman bin Avf'ın başkanlığında Hazreti Osman Efendimiz halife seçildi. Aynı zamanda Hazreti Osman Efendimiz en uzun süre görevde kalan kişidir. Halifeliği e, İslam tarihinde anlattığımız üzere e, on iki yıldı ve ilk altı yıl ve ikinci altı yıl diye e, ayrılıyordu. İşte ikinci altı yılda oldukça sıkıntılı geçmişti. Ümeyye oğullarından olan Hazreti Osman Efendimiz devlet görevlerine ve vali atamalarına kendi akrabalarını tercih etmesi Ümeyye oğulları Haşimoğulları çekişmesini ve rekabetini tetikledi. Ve kabile asabiyeti yeniden zihinlerde yer buldu. Aslında Hazreti Osman Efendimiz yapı itibariyle son derece sakin, zühd ehli ve ince ruhlu bir insandı. Ancak onun e, en büyük talihsizliği Hazreti Ömer gibi kudretli ve otoriter bir halifeden sonra göreve gelmesiydi. Fetihlerin durmasıyla birlikte Hazreti Osman'ın otoritesi sorgulanmaya ve önceki halifelere kıyaslanmaya başladı. O yani Hazreti Osman, Hazreti Ömer'in otoritesini kendi idaresi döneminde gösteremedi ve şehit edilmesine kadar varacak bir dizi halk isyanının tetikleyicisi oldu. Bu uygulamalar tümüyle keyfi değildi. Temelinde önemli hassasiyetler yatmaktaydı. E, hilafetten kendi isteğiyle vazgeçmesi yönündeki taleplere kulağını tıkadı ve sonunda isyancı Müslümanların elinde şehit oldu altı yüz elli altı yılında Hazreti Osman Efendimiz. Medine'de yaşanan kargaşanın mimarları Hazreti Ali'nin hilafeti üzerinde uzlaştılar ve Medine halkını Hazreti Ali'ye zorla biat etmeye çağırdılar. Aslında Hazreti Osman'dan sonra en güçlü aday Hazreti Ali'ydi. Yani bunlara gerek yoktu. Ancak Ancak isminin isyancılar tarafından telaffuz edilmesi yaşanan olayların taraftarı olarak algılanmasına yol açtı. Bu yüzden de Hazreti Osman'ın katillerini bulup cezalandırması şartıyla Hazreti Ali Efendimiz'e biat ettiler. Şartlı biat dört buçuk yıllık halifeliği döneminde Hazreti Ali Efendimiz'i ciddi sıkıntılara soktu. Ciddi sıkıntılar yaşaması ve otoritesini sağlam bir şekilde tesis edememesine sebep oldu. Çünkü halife olur olmaz ilgisi olmadığı halde kendisini çok boyutlu bir denklemin ortasında buldu. Zira Hazreti Osman'ın katilleri bir veya birkaç kişiyle sınırlı değildi. Aksine bir topluluk tarafından Hazreti Osman Efendimiz şehit edilmişti. Bu topluluk Hazreti Ali'nin halife olmasını sağlayan kesimdi. Dolayısıyla kimin ne ile suçlanacağı tam bir muamma niteliği taşımaktaydı. Suçluların tespiti ve hak e, ettikleri cezayı almaları noktasında belirsizlik zamanın Hazreti Ali Efendimizin aleyhine işlemesine yol açtı. İdaresi sırasında Hazreti Osman dönemindeki fitili ateşlenen kargaşalar daha da alevlendi. İslam toplumu siyasi açıdan tam bir istikrarsızlığın içerisine sürüklendi. İslam tarihinde de anlattığımız gibi değerli hocalarım. Şimdi e, İslam mezheplerinin yani e, itikadi mezheplerin ortaya çıkışında e, bir diğer önemli etken Cemel ve Sıffin savaşları arkadaşlar. Şimdi bunu da biraz daha detaylı inceleyecek olursak.
Hazreti Osman Efendimizin katillerin bulunması geciktikçe Hazreti Ali'nin halifeliğine yönelik tepkiler ve karşıt sesler güçlenmeye başladı. Hazreti Osman Efendimizin e, kanının talep edildiği muhalefet dalgası daha da büyüdü. Muhalefetin temel isteği Hazreti Osman'ın katillerinin bir an önce bulunması ve derhal cezalandırılmasıydı. Hazreti Ali ise ortamın yatışmasını ve halifeliğinin herkesçe kabul edilmesini bekliyor. Bu yüzden de suçluların bulunması işini e, biraz ağır biraz ağırdan alıyordu. Bu süreçte önemli gelişme başlarında Hazreti Ayşe validemiz ile Şura heyetinden Talha ve Zübeyir gibi seçkin sahabilerin de bulunduğu bir kesimin halifeye karşı birleşmesiydi. Muhalefet ordusu, yani Hazreti Ayşe validemizin başında bulunduğu ve Talha, Talha ve Zübeyir sahabilerin de bulunduğu muhalefet ordusu Basra şehrini ele geçirdi. Hazreti Ali de doğal olarak bu duruma el koymak isteyince altı yüz elli altı yılında Basra'da karşı karşıya gelindi. E, iki tarafın amacı da savaşmak değildi. Nitekim E, uzlaşma sağlandı, sulh tesis edildi. Ancak gece yarısı her iki kesimin tarafları arasında karşı tarafın baskında bulunduğu yönünde bir şaiya yayıldı. Kaynaklarda bunun sorumlusu olarak Abdullah bin Sebe e, yahut iki tarafı savaştırmak için e, uğraşan Emeviler gösterilmektedir. Emeviler e, Ümeyye oğulları, yani e, e, Muaviye bin Ebu Sufyan'ın e, mensubu olduğu Emeviler. Sonuçta her iki kesimde provokasyonun neticesinde ne olduğunu anlayamadan kendilerini bir savaşın içerisinde buldular. Talha ve Zübeyir gibi pek çok sahabe şehit oldu. Cemel Savaşı Hazreti Ali taraftarlarının lehine sonuçlandı. Hazreti Ali Efendimizin Basra ve Kufe gibi eyaletleri almasıyla otoritesini iyice güçlendirdi. Suriye dışındaki tüm bölgelerde Hazreti Ali Efendimiz'e biat etti. Suriye'de bildiğimiz üzere e, Muaviye bin Ebi Sufyan var. E, işte Suriye dışındaki tüm bölgeler Hazreti Ali Efendimiz'e biat etti. Yalnızca Suriyeliler ve Şam valisi Muaviye halifeliğini e, Hazreti Ali Efendimiz'in tanımadı. Hazreti Ali Efendimiz e, Ümeyye oğullarından olan Muaviye'yi valilikten azletmemişti. Muaviye katillerle ilgili talebini daha da abartarak cinayetten Hazreti Ali Efendimiz'i sorumlu tuttu. Hatta Hazreti Osman'ın kanlı gömleğini kullanarak Suriyelileri halife aleyhine kışkırttı ve olayı bir Haşimoğulları Ümeyye oğulları çekişmesine dönüştürdü. Hazreti Ali'nin biat taleplerini Muaviye geriye çevirdi. Restleşmeler iki kesim arasında kaçınılmaz bir savaşa kapı araladı. Sonuçta Sıffin Ovası'nda e, Muaviye'nin ve Hazreti Ali Efendimiz'in ordusu e, karşı karşıya gelerek şiddetli bir savaşa e, giriştiler. Muaviye'nin ordusu e, bozguna uğramak üzereyken Muaviye'nin danışmanı Amr bin el-As'ın önerisiyle Kur'an'ın hakemliğine başvurulması talep edildi. Hazreti Ali olayın bir hile ve aldatmaca olduğunu farkındaydı. Askerlerine bu gerçeği anlatmaya çalıştı ancak başaramadı. Askerleri Hazreti Ali Efendimiz'i e, buna uymaya çağırdılar. Hazreti Ali Efendimiz de ayrılığa fırsat vermemek için e, hakem tayinine razı oldu değerli hocalarım. Şimdi E, dedik ya hakem tayinine razı oldu. E, işte e, mezheplerin ortaya çıkışında bir diğer etken de hakem, hakem tayini. Hazreti Ali'nin hakemi Ebu Musa el-Eş'ari'ydi arkadaşlar. Bunu İslam tarihinde anlatmıştık. Hazreti Ali Efendimiz e, Ebu Musa el-Eş'ari'yi istemiyordu. Çünkü onun kendi davasını savunamayacağını düşünüyordu. Aynı zamanda Ebu Musa el-Eş'ari e, tarafsız bir kişiydi. Amr bin el-As ise Muaviye'nin adamıydı. E, Amr bin el-As da Muaviye'nin hakemi oldu. Her Her iki hakem katillerin bulunup cezalandırılması ve bunun da şura yoluyla gerçekleştirilmesi konusunda anlaştılar. Ee, bu kabul Hazreti Ali ile Muaviye'nin ilk etapta görevlerinden alınmalarını ve şura yoluyla alınacak karara uymalarını gerektiriyordu. Amr bin el-As antlaşma metnine sadık kalmayarak Hazreti Ali'yi görevden alıp yerine Muaviye'yi getirdiğini söyledi. İslam tarihinde anlatmıştık. Ee, Ebu Musa el-Eş'ari ilk konuşmayı yapıyor. Daha sonra e, Amr bin el-As e, konuşma yaparken ilk etapta e, Hazreti Muaviye'yi halife ilan edince e, ortalık yeniden karışıyor. E, tahkim sonuçsuz kalıyor. E, burada zararlı kim oluyor? Tabi Hazreti Ali Efendimiz ve taraftarlar oluyor. E, Muaviye burada antlaşma yaparak kendisinin ve ordusunun bozguna uğramasını engellemiş oluyor. Şam valiliği görevini daha sonra sürdürmeye devam etti. Hazreti Ali'den sonra devlet başkanlığı için hazırlıklara böylece başlamış oldu. Ancak Hazreti Ali'nin taraftarları ikiye bölündü. Hazreti Ali'yi tahkime zorlayanlar böylece günah işlediklerini fakat bundan tevbe ettiklerini, Hazreti Ali'yi de tevbeye çağırdıklarını söylediler. Hakem tayin ettiği için Hazreti Ali Efendimiz'i küfürle suçladılar. Hazreti Ali'ye cephe alan bu topluluk İslam tarihinde Hariciler adını aldı. Hicri kırkta Ee, yani miladi altı yüz altmış birde yine haricilerden olan Abdullah bin Mülcem tarafından Hazreti Ali Efendimiz şehit edildi. Böylece yaklaşık otuz yıl süren dört halife dönemi sona ermiş oldu. Daha sonra Cemel ve Sıffin savaşlarında katletme gibi büyük günah işleyen Müslümanların dünya ve ahiretteki durumu münakaşa edildi. Ee, bu olayların Allah tarafından takdir mi yoksa Müslümanların özgür iradesiyle mi olduğu konuşuldu. Ayrıca tartışmalar Müslümanları siyasal bir tavır almaya sevk etti. Her siyasi görüş sahibi haklılığını ispat etmek için Kur'an ve sünnetten delil aramaya yöneldi. Dolayısıyla imamet, iman-amel ilişkisi, büyük günah, küfür, e, mürtekibi kebire gibi konular etrafında şekillenen münakaşa ortamı çeşitli mezheplerin ortaya çıkmasına e, rol oynadı değerli hocalarım. Şimdi e, dersimiz burada bitti. E, İnşallah e, bir dahaki dersimizde İslam Mezhepler Tarihinin üçüncü ünitesinde görüşmek dileğiyle e, sizleri Allah'a emanet ediyorum değerli hocalarım.